Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte konfeti yapıyoruz. Bu internette çok gördüğümüz, çok meşhur olan konfetiden yapacağız. Biliyorsunuz ki bu boncuk bileklik yapma işine Amerika'dan çıktı ve halen daha yapılıyor. Bunu yaparken biz bu şekilde bir kap tercih ettik ki daha rahat olabilelim diye. Benim ve ablamın boncuklarını yapıyoruz. İlk gördüğünüz boncuklar benimdi. Şimdi ablamınkiler. Benimkiler az ama ablamınkiler daha çok. Bu arada ben boncuğumu bir kırtasiyeden aldığım için, yani kırtasiyelerde de boncuklar satılıyor. Bunu size söylemek istedim. Ablam da Trendyol'dan aldı ve size tercihim Trendyol'dan almanız. Burada halen daha yapıyoruz. Ablamın boncukları küçük olduğu için ablam iki tane koyuyor ve burada ablamı bekliyoruz. Bu arada size sormak istediğim bir soru var. Burada gördüğünüz makas yanında gördüğünüz iki tane renkli misina var ya. Arkadaşlar biz onları dışarıdan alıyoruz. 25 TL alıyoruz tanesini. Siz ne kadar alıyorsunuz? Nereden alıyorsunuz? İzmir içinden. Burada. Burada yapıyoruz halen. Eğer ki bu video 1 5-6 dakika içerisinde hemen görülürse ikinci videoyu bunu patlattığımız, bunu gerçekten konfeti yaptığımız video gelecek. Şu an ben bunu derken arkadaşlar Ela birazcık üzüldü boncuklara gideceği için.
Eşek.